Selamlar canımlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün tatlı patateslerle çok güzel böyle mantarlı kumpirler yapıyoruz. Hem de çok sağlıklı. Hadi başlayalım.
Patateslerimizi deliyoruz, yağlıyoruz ve tuzluyoruz. Doğruca fırına. Bu arada mantarlarımızı güzelce temizliyoruz. Sonra dış kabuklarını soyuyoruz. Sonra da ince ince doğrayacağız. Soğanımızı ve sarımsaklarımızı da küçük küçük doğruyoruz. Doğruca kavurmaya. Kavrulduktan sonra üzerine mantarlarımızı ekliyoruz. Köri koyuyoruz. Soya sosunu koyuyoruz. Suyunu biraz çekince tereyağını koyuyoruz. Yeşilliklerimizi ince ince doğruyoruz. Yoğurda sarımsağımızı ekliyoruz. Yaprak tuzumuzu ekliyoruz. Kekik koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Patatesimizi ikiye bölüyoruz. Sonra üzerine malzemelerini yerleştiriyoruz ve hazır. Afiyet olsun.
Tadım zamanı. <laughs> En sevdiğim an. Ay Allah'ım, heyecanlandım. Uf. Hmm. Öf be. Bak. Mantarın tadı. Körinin tadı. Efendime söyleyeyim soyanın tadı. Yeşillikler. Öf. Deneyin bence.